Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Ben Hasan Hüseyin. İki girdik. Yanımda Ölümsüz Argus var. Mid oynayacağız.
Merhaba arkadaşlar.
Umarım keyifli bir video olur.
İyi seyirler.
Farklı fantastik bir build'imiz var. Onu deneyeceğiz. Da bizim ADC'nin yanında kimse yoktu ama aynen.
1v1 atıyor ya.
1v1 yapıyor da şey alması lazım. Buff'ın alması lazım. Ya da red buff'ı gide kalak direkt lan.
Bizim red buff'ı.
Onlar bizim red buff'ı aynen. Gel gel gel. Onun mavisine gitti büyük bir ihtimalle.
Çalak. Gerçi karnalar almış.
Tamam çek çek keser.
Kesemezler. Oha.
Oha.
Devam et, devam et. Keseriz hepsini.
Bizimkilerden desteğe gelen var olsa bir.
Boş ver, devam et, devam. Ölmem ben.
Onlar mavilerine bak hele bir.
Aldı aldı şeyi, karnaları aldı. Amul öldü. Yani kaçarsa imkanı yok.
Vur vur vur. Sıkıntı yok. Ölsün de yeter. Şunun redine dön.
Farm iyi var ha. Farm base atayım şurada farm.
Kimi? Onları da alıp zaten şey 4 olmam lazım seriden.
<laughs> Şuna bak, 3 vs 2 atıyoruz. Ve arkamdaki büyücü.
Oğlum ikisi de bozuk bunların ikisi. Vallahi bozuk.
Salam işte.
Ben ona salacağım bırak. O alsın. Ölmesin de.
Ha, onu aldırak diyorsun sen.
Ben onu aldırttırdım. Karşı mavi almam lazım benim. Şurayı bir tur daha direkt de bizim ADC'nin yanındaki işler. Direkt ADC'nin oraya gidelim. Onların yanında çok kişi var. 4 olsam çekerek de 4 değilim.
Top. Oha, 5 level falan var. Ne oluyor siz? Oha, 5 kişiler. Çık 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 çık. Gel toplarsa çok sıkıntı. Şu an
Oğlum 4 olsa keserdik lan biz burayı.
birini aradan çağırsak var ya. Gel gel, kaçmaya çıktı.
Bizimkine desteğe gerek var mı? Yok.
O orada tek şu an. 5 kişiler şurada.
Güzel mantık.
Dere ulti aç çık.
Oha çok vurdun.
Neye?
Beklemiyordum o kadar hasar.
Amblem seti çok yüksek ki.
<laughs> Ben dondurmasaydım o oraya gidiyordu değil mi? Şurayı kesmemiz lazım.
Bizimkilerin ölmemesi lazım ya.
Maviyi koruyak ya. O halde şeyi düşünmemiz lazım.
3, 2, 1.
Ben ölmem, o hiç sıkıntı değil. Ay!
<laughs> Ölmem dedikten sonra da ölmek de ne bileyim.
Kim vurdu lan bana?
Oğlum bunların hepsi burada ki. Ondan dolayı öldük biz.
Karina çok vurdu ya. Karina şeye Dairot'a kilitliydi. Bana kilitlendi.
Ya salak o kadar buff saldık sana. Niye gidip ölüyorsun şimdi? Oldu mu bu?
Bir de farmı <laughs> çok düşük. Aa,
Oy oy. Kes lan onu.
<laughs>
Onu uttu lan.
Granger'a girek mi?
Granger'a git. Ta kule altı oynuyor ki. Hı, çık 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 çık.
Kaplumbağa buff falan var.
O bizi mucuklarlar burada.
Manyak ya, bakmadan ulti açıyorlar. Çok zeki bu insanlar.
İyi bizimki bir tane daha kiraladı.
Nasıl?
Şey yok.
Dairot.
Dairot aynen. O ADC'yi kesmemiz lazım.
Öldü. Dairot'a uç.
Oğlum Dairot. Ne yapıyorsun?
O ulti kötüydü.
Adam çok güzel kaçtı. Kötü değildi de.
Lan dışarı çıkmışsın ya. Ultiyi bekledim. Şuradan ultiyle sabitleyiciydim girip.
Gelin gelin.
Lan bunlar full oynuyorlar lan.
Hı, burada bizi keserler. Keserler bunlar bizi burada.
Granger çok vuruyor ya. Gereğinden fazla. Onun çarpları var ki. Dairot geliyor.
Bunların hepsi burada oynuyor. O Karina bizim bir şey yapamıyor ki.
Bir de mavi alıyor. Lan oha ya. Bekle oğlum, bekle bekle. Manyak ya. Ben öldürme pahasına ölüyor. Girek.
Neredeler şimdi dur.
Oğlum nasıl anında base atıyor lan? Ha o değilmiş.
Salarsan çok makbul geçer diyecektim.
Of saldı. Karşı maviye uç. Ne işin var senin orada? Gel gel gel. Almış. Bizim maviyi al ya. Salma bu karnına ya.
Mantıklı. Geleyim geleyim. Bizim maviye geç.
Oynamayı bilmiyor.
En azından bizim mavi iş yapsın da.
Aynen öyle.
Bir de ünlem ünlem atacak bak da şimdi.
Hı, İstediği kadar atsın canım.
Bana.
Ha.
Şunu kapatalım.
Ha. Şimdi ne içeyik biz? Önerilen de fırtınayla. Şuradan saldırıya ver. Tuttu mu?
Oğlum çok hızlı koşuyor lan.
Tamam.
Tüm hasarları milyon yedi. Ben base atmam lazım. Ana bitti ya, candan yiyor.
Sanat at.
Ölmezsin değil mi?
Sanırsam öldüm.
Sabitlemeye çalıştım da.
He, ultilerini bütün hepsini yedik ki. Espen ultisini, Granger'ın ultisini, hepsinin ultisini yedik.
Anlamadım. Karina sabitlediğim halde bize ulti açtı.
Şu an oynayan sadece benden senmişik. Bizim Moskova'da oynayamıyor.
Çöp. Çöp bize nereye kadar tutacak ki, adamlar çok iyi var. Şu Granger'a bak, Karina'ya bak.
Karşı Granger 4700 oldu. İki item çıkmış.
Bizim Red'i aldılar.
Bizim de değil mi?
Aynen, Karinalar almış Red'i de. <laughs>
Bizim karine bir işe yaramıyor ki. Bari kule açsınlar da kuleden iş yapak.
Oğlum bunların yavaşlaması lazım ya şurada.
O Thomas gelirse keser ama yok yok hiç uğraşma. Hasarımız yetmez şu an. ADC geleceğim mi artık? Gözünü sevdim ADC. Maviler mi çıktı onların?
Aynen aldılar. Şimdi aldılar.
Keşke ulti yapmasaydım. Bunu atardım. Şey dönek şey. Orman falan dönek. Kasmamız lazım. Çok farmı var adamların. Ya oğlum ölmen işte ya.
O ADC ya düşecek ya düşecek abi. Başka şans.
Mavi çıkacak bizim mavi yalak. Ondan red'i de çıktı da bizim mavi daha mantıklı.
Neden aldı bilek. Ultileyeceğim ya mi?
Bizimki şeye gidiyor. ADC'ye gidiyor ve ADC gene öldü. Oy oy.
Normal. Görüşünü verdiğimiz halde. Bir de şimdi ISS yazmazsa şaşırırım. Yazarsa şaşırmam. Esmer İrfan. Oğlum senin ne işin var lan? Ne işin var kule altı dışında şu an? 3K fark var. Ne ittiriyor lan böyle? Çık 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 keser.
Oho.
Gidip Esmer mi öldü? Ya, nereye bak ki?
Nereye taşıyacak ki biz bunlardan? Hı. Yani bizim de uzatacağımız bir yere kadar bu oyunda şu anda. Oraya da al hele gel. Git red'e. Bir işe yarasın en azından red.
Karinalar durmadan can yeniliyor ya.
Kim aldı lan Red'i?
Şey. ADC. Ölmem.
Sen Granger'ın farmı varken niye gidip girin ki?
Oo. Lan. Yok. Bizimki çok vuruyor Granger'dan şu an. Farmlar aynı değil de. Granger sonradan düz vuruşu arttı ya.
Moskov gel işte şuraya gel de şuna Esmer'e şey verme, buff verme.
Yani şey yok şunu şöyle.
Lan oha oha. Şu Esmer'in vurduğuna bak lan.
Ultiyle tekledi mi?
Gibi bir şey oldu. Savunma çıkacağım mecburen.
Killer de bizde kalmıyor ki. Takımlarda ekrandakilere gidiyor.
Şeye dönecek mecburen, ormana çıkacağım. Tanklaşmam lazım. Şu an yok yetmiyor yani. Lan adam hasar yemiyor lan. Oho.
Bizim ortada.
Hasar yemiyor, hasar hasar adam hasar yemiyor.
Sen mavi. Oho oğlum sen nereden görüp ultilin lan? Sen mavi gidecek. Lan bana bu kadar vurabilir mi bu? Mavi al ile.
Kim? Gördüm.
Onda.
Kim de kaldı?
Çarp açtı.
Granger miydi?
Aynen karşı mavi çıktı. Karnı daha almadı. Lan nerede lan bu?
Esmer alıktır büyük bir ihtimalle de ben tanklaşmam lazım. Şuradan savunmadan şey ver hele sen bana. Şunu ver hele. Nerede o?
Lan o kalkan niye o kadar çok çıkıyor lan? Allah Allah.
Hı, Karina da geldi.
Çok fazla kalkan çıkıyor üzerine. Athena çıkan mı var arkadaş? Yok.
Hepsi burada, bunlar bizi burada keserler, çık.
Ay sen önerdiğin şey var ya.
Hı, burada durma hiç. Lan Granger'a bak lan, oha oha.
Şuna bak arkadaş.
Moskova bari oradasın, git de o kuleyi aç.
Kuleden hasar iyi ki mal.
Moskova çık oradan, çık çık çık. Moskova çık çık çık.
O şuna bak, bizim karnaya bak, karşı karnaya bak. Neden bize düzgün karna gelmez abi?
Gelse şaşarım zaten ki. Seriden bir iki tur orman dönmem lazım benim. O Granger'in kesilmesi lazım bir de.
Daha bir defa ölmüş, onunla biz zor backup kestik.
Adamın 8300 farm var, bizimkinin de 8300 farm var. Bizimki şeyi çıkarsa ama keser bunları.
Bizimki keser, rahat rahat keser.
Ya ölme Karina, ölme ölme ölme. Çek bu tarafa doğru.
Nerede o?
Şu karşı karnayı kessek var ya.
Mal gelmedi mi ya? Mal vallahi mal.
Lan adamlar üstte, adamlar üstte.
Bizimki salak, bizimkiler salak.
Adamlar üstte lan, adamlar üstte. Manyaklar ya. Al, al şunu.
Şuradan seriden açalım şunu, kes kes kes.
Adamlar şu an geliyorlar.
Geri çık, geri çık. Bir işe yaradığın yok zaten. Geri zekalı salak. Lord'a mı girdi o?
Aynen o aldı bile. Aldı sayılır yani. Canı kalmadı. Çık çık çık, canım yok canım. Lord'dan çok yedim. Ya ama gireceğim diye mi Moskova? Yani helal baba.
Adamlar hasar yemiyor lan. Bak hele şuna, adam hasar yemiyor bizden.
Oğlum neden kalkan emi lan mı bu kadar? Athena çıkan yok abi, yok. Athena çıkan yok, Athena. Lan bu kadar.
Çık çık çık, hiç uğraşma, hiç uğraşma, çık çık çık.
Nasıl çıkayım ki, adam ölmüyor lan, neyden kalkan çekiyor bu? Bir tane büyü savunma itemim bile ne yok.
Ben de anlamadım o niye bu kadar çok hasar şey yapıyor. Oy oy. Ormanda bırakmamışlar ki lan hiç.
Oğlum bu Lord'dan bile çok fazla kalkan çekiyor.
Bırak da oğlum, bırak da şey yapmıyor işte.
Helal. <laughs> Oha.
Kim?
Karşı karına.
Dairot ne yapayım, gözünü sevdim. Çek işte şuradan. Hı. Bizim Moskova'dan beraber takılmamız lazım.
Kesek keser bizimki. De. Mal mal gidip önden adamların beşinin içine atlarsa ben de kurtaramam.
Önden tankla sen direkt.
Çok vuruyor şu an. Tamam.
Bunlar piyasada yoklar ha. Görüşleri yok şu an, ona göre oynan. Esmer benim yanımda red artı mavi almış. Hepsi sizin orada, çek çek çek, hiç orada durman.
Şunu kurtarmam lazım ben. Oha. Esmer'e vurduğuna bak.
Oha.
<laughs> Şu an burada <laughs> iyi topladık ha.
Şuradan şunu ver de. Canımızı yükseltsek. Bu bizimki uçar abi. He, helal. Bitti lan oyun.
Şaka da bitirecek gibi ha.
Bitirdik. Ben gol altı gene girerim gider.
Gel gel gel, kule vur direkt, kule aç aç aç. Hiç abi zorlamam bile. <laughs>
Şuradan hızlandırırım da.
Ve bu kadar geriye düşüp de buradan oyun çevirmek dedikleri bu olsa gerek. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bu tarz videoların devamı için altta yorumda belirtirseniz farklı fantastik buildleriniz ve farklı fantastik şeyleriniz varsa söyleyin. Teşekkürler.